Opet test köşemizin bu haftaki konuğu Mercedes EQE. Türkiye özel olarak üretilen bir model, 160 kW'lık bir bataryaya sahip ve 622 kilometreye varan bir menzil sunuyor WLTP standartlarında. Şimdi bu menzilleri tabii ki bataryanın kapasitesini ne kadar da şarj oluyor onları teknik detaylara geçeceğiz ama dış taraftan tasarımıyla başlayalım istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi elektrikli araçlarında sunmuş olduğu tasarım felsefesi bu araçta da aynen devam ediyor. Yuvarlak hatlar özellikle dikkat çeken detaylar arasında ve ön ızgara yine Mercedes logolu olarak bu araçta da yerini alıyor. Yan tarafa gelecek olursak, yan tarafta tabii dikkatimizi çeken birkaç detay oldu, onu göstereyim. Bunu daha önce de göstermiştim ama işte burası ilk etapta şarj noktası gibi gözükse de aslında burası sileceklerin suyunu doldurduğunuz kapak. Yani silecek deposunu buradan dolduruyorsunuz. Kaputu açmanıza gerek yok. Çok farklı bir tasarımla bunu buraya taşımışlar. Jant ve lastiklere baktığımızda 255, 45, 19 ebadında jant ve lastikler kullanılmış ve jant yapısı da tabii ki elektrikli otomobillerde görmeye alışkın olduğumuz o daha kapalı, daha aerodinamik bir yapıyı gösteriyor. Hazır tekerleklerden bahsetmişken aracın yönlendirilebilir arka tekerlekleri 60 km süratin altında, şöyle göstereyim. Arka tekerlekler ön tekerleklerin tersi istikamette 10 dereceye kadar dönüyor. Böylece çok daha kolay şehir içinde manevra yapmanızı sağlıyor. Peki 60 kilometreye kadar hızlarda 10 dereceye kadar açılan arka tekerlekler 60 kilometrenin üzerinde ne yapıyor? Onu da size söyleyeyim. Orada da 2,5 dereceye kadar ön tekerleklerle paralel olarak hareket ediyor ve yine virajlarda aracın daha stabil gitmesi sağlanıyor. Şöyle aracın yanına gelmişken bakın kapı kolları, gizli kapı kolları. Araca yaklaştığınız zaman kapı kolları dışarı çıkıyor ve daha rahat açılması sağlanıyor. Siz uzaklaştınız, kapı kolları tekrar içeri giriyor. Düz bir zemin oluşturuyor. İçeride ve dışarıda gördüğünüz gibi yalın bir tasarım felsefesi sunulmuş. Şöyle kapıda göstereyim. Hem ön hem arka tarafta çerçevesiz kapı camları da dikkat çeken detaylar arasında. Şöyle arkaya doğru devam edelim. Bakın kupe tasarımı, arkaya doğru uzanan cam gayet şık. Üçüncü stop lambası burada hemen arka camın altına buraya yerleştirilmiş. Gece çok güzel bir görsel sunuyor. Burada minik bir spoilerimiz var bagaj üzerinde ve EQA 280 yazısını buradan görüyoruz. Logoya bastırdığımızda şu şekilde elektrikli olarak bagaj kapağını açmak mümkün.
430 litrelik bagaj hacmi burada bizi karşılıyor. Tabii ki koltukları yatırdığınız zaman biraz daha fazla alan kazanabiliyorsunuz. Şöyle elektrikli olarak tekrar kapatalım. Sağ tarafta şarj deposunun kapağı var. Şöyle onu da göstereyim. Şöyle bastırdığınızda elektrikli olarak açılıyor gördüğünüz gibi ve buraya soketi yerleştiriyorsunuz. Çok rahat bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Şimdi gelin arka koltuğa geçelim ama geçmeden ufak bir hatırlatma daha yapayım. Aracın hem ön hem arka tarafında kullanılan aydınlatmalar geceleyin adeta bir göz ziyafeti çekiyor. Önde kullanılan Digital Light adı verilen farlar 600 metreye kadar gece çok net bir aydınlatma yapıyor. Sizlere daha önce S serisini tanıtmıştım. EQS'i, bu da EQE ama onu aratmayacak özelliklere sahip. Tamamen konfor odaklı bir araç. İçi çok rahat. Özellikle koltuklar, döşemelere bakacak olursanız çok rahat oturuyorsunuz ve arkada iki adet böyle minder var. Bunu isterseniz burada olduğu gibi böyle arkaya da dayayıp bel boşluğunuzu da alabilirsiniz. Bakın kafalıklarda da yine böyle minik pedler var. Bu da tabii kafa dayamayı daha keyifli hale geliyor. Daha yumuşak bir zemin oluşturuyor. Şöyle ortaya bakalım. Burada kol dayama var. Buraya telefonunuzu koyabilirsiniz. Daha rahat edersiniz. Şöyle kaldıralım. Burada iki adet havalandırma kanalı var. Hemen altında iki adet Type-C USB girişi mevcut bu bölümün altında. Ve burada koltukların arkasında saklama cepleri mevcut. Koltukların arkaları ise biraz daha oyuk tasarlanmış ki diz mesafesi arttırılsın diye. İki parça gibi gözüken bir cam tavanımız var burada. Perdeyi açtığınızda buradaki perde öne doğru hareket ediyor. Öndeki perde arkaya doğru geliyor ve içerisi daha aydınlık, daha ferah bir hale geliyor. Bakın burada görüyorsunuz ambiyans aydınlatmaları seçtiğiniz renge göre tabii ki burada bir ışık hüzmesi yaratıyor. Gece bir ışık şöleni var aracın içinde. Öne geçtiğimde göstereceğim bu ışıkları nasıl ayarladığınız ve neler olduğunu ama şurayı göstermek istiyorum. Bakın ne kadar şık, zarif gözüküyor. Arkada koltuk ısıtmaların düğmesi yine buraya konumlandırılmış. 3 kademe olarak çalışıyor. Burada yine hoparlörümüzün kapağı var. Güzel bir tasarımla yerleştirilmiş. Metal görünümlü yine burası bir kol dayama. Çok rahat. Uzun yolculuklar çok keyifli. Neden diyeceksiniz? Bir kere zaten araç elektrikli olduğu için sessiz bir yapıya sahip. Bir de iyi bir izolasyonla ve iyi bir süspansiyon sistemiyle beraber çok rahat bir yolculuk yapıyorsunuz EQE'nin içinde. Tabii ki kullanmanın keyfi bambaşka ama arkada yolculuk yapmak da son derece keyifli. Gelin şimdi ön tarafa geçelim. Bakalım ön tarafta neler var.
Aracın içine oturduğunuzda tabii ki ilk olarak gözünüze ekranlar takılıyor. Çünkü hem çok renkli hem çok net okunuyor. Burada OLED ekranlar kullanılmış. Burada 12.3 inçlik bir dijital ekran var. Burada da 12.8 inçlik merkezi bilgi ekranı var. Şöyle sırayla gidelim. Buradaki ekran görseline baktığınızda çok canlı renklere sahip ve bir derinlik algısı oluşturuyor. Dolayısıyla o böyle plastik suni bir görüntüsü yok. Bu görüntüsünü gerçekten beğendim. Direksiyon yapısı klasik bir otomobil direksiyon yapısı. Ele iyi oturuyor. Mercedes kullananlar tabii ki çok iyi biliyor. Direksiyonun hemen sağ arkasında vites kolu yer alıyor. Buradan parmağınızın ucuyla drive veya geri, yani R pozisyonunu almak çok kolay. Dokunduğunuz anda park pozisyonuna geçiyor. Sol tarafta silecek kumandası ve sinyal kumandası yer alıyor. Direksiyonun arkasında iki tane pedalcık göreceksiniz. Bunlar artı ve eksi şeklinde. Bunlar reküperasyon kolları aslında artı ve eksi şeklinde sıralanmış. İlk aracı çalıştırdığınızda normal reküperasyonla başlıyor ve burada yazısını görüyorsunuz. Artıya bastığınızda reküperasyon yok. Yani geri dönüşü, geri kazanım yapmıyor. Enerjiyi depolamıyor, tekerlekten gelen enerjiyi ve araç daha yolda kayar gibi gidiyor. O sailing mod dediğimiz süzülme modunda gidiyor. Artıya bir kez daha bastığınızda reküperasyon yoktan akıllı reküperasyona geçiyor. O da aracı neredeyse bir otonom sürüş gibi kullanmanıza olanak tanıyor. Ben çok keyif aldım onu kullanırken. Yolda gidiyorsunuz. Eğer aracın akıcı olması gerekiyorsa önde radarlardan aldığı bilgilerle bunu yapıyor tabii ki. Akıcı olması gerekiyorsa akıcı gidiyor. Gaza daha az dokunuyorsun. Daha doğrusu gaz demeyeyim de ivmelenme pedalına daha az dokunuyorsunuz. Ve araç akıcı bir şekilde gidiyor. Öndekine yaklaşmaya başladıkça reküperasyon devreye giriyor. Yani tekerleklerden geri kazanım yapmaya başlıyor ve frenleri sıkıyor hissiyle aracı yavaşlatıyor. Geri kazanım artıyor. O sırada bataryayı tekrar doldurmaya başlıyor ve öne yaklaştıkça da aracı durduruyor. Bu çok keyifli bu şekilde kullanmak. Ama siz bunu kendiniz yapmak istiyorsanız normal reküperasyondan sola doğru çevirip soldaki eksi tuşuna basıp güçlü reküperasyona getirebiliyorsunuz. O zaman da ayağınızı her ivmelenme pedalından çektiğinizde araç hemen yığılma yapıyor. O yolcuları biraz yorabilir, sıkabilir. Çok böyle kapaklanıyor, gazlıyor, kapaklanıyor, gazlıyor. Biraz yorucu olabilir yolcular için. O yüzden benim tavsiyem Eğer şehir içinde kullanıyorsanız akıllı reküperasyona getirip hem geri kazanım yaptırmanız, bataryayı doldurmanız hem de daha akılcı, daha akılcı gitmeniz. Zaten akıllı reküperasyon diyor, hakikaten çok akıllı. Sürücüden bile akıllı. Çok iyi bir zamanlama yapıyor. Bu güzel bir özellik. Burada hemen şundan göstereyim. Bu iç aydınlatmalar, ambiyans aydınlatmaları önde de çok şık. İçerideki aydınlatmaları gece böyle içerisi ışıl ışıl oluyor ki bunu S serisinde çok daha belirgin bir şekilde görüyoruz. Burada hemen hava kanallarının içinde de görüyoruz aydınlatmaları. Bunlar gece çok şık duruyor. Burada düz bir yapı var. Bakın torpido üstünde. Dolayısıyla yolcu oturduğunda çok fazla üzerinde bir baskı hissetmiyor. Daha geride burayı hissediyor. Şu doku da çok güzel. Burası gördüğünüz gibi torpido alanı. Şuraya bastığınızda hemen kapak açılıyor. İçeri doğru kavisli böyle. O da diz mesafesi için gayet iyi. Burası da şöyle kavisli bir alan yapmışlar ve altında bakın bir saklama alanı var. Buraya özellikle kadınlar çantalarını koyabilir ki çanta taşıyan erkekler de var. Ortalıkta çok gözükmesin, göze batmasın diye bu alt bölümü kullanabilirsiniz. Burada bir tane de bakın bir lastik var. Hani işte telefon ya da bir kaymasını istemediğiniz bir şeyi buraya tutturun diye. Bardakları bu alana koyuyorsunuz. Hemen önüne ise telefonunuzu bu araya yerleştiriyorsunuz. Kablosuz şarj ünitesi var. Type-C çıkışları 2 adet burada var. Bu kapağı bu şekilde kapatıp içerisinin gözükmesini de yine engelleyebiliyorsunuz. Şuraya bakalım. Kelebek stili açılan iki kapak var burada. İçi oldukça derin. Buraya da birçok şeyi yine koymanız mümkün. Burayı da gayet güzel tasarlamışlar. Şimdi bu araçta birinci konu, bir kere elektrikli bir araç kullanıyorsunuz. Çevreci bir araç kullanıyorsunuz. 622 kilometreye kadar WLTP standartlarında bir menzile sahipsiniz ama şehir içinde benim tahminim 450 kilometre rahat kullanırsınız bu aracı ki bence oldukça iyi bir menzil. Ben baktım neredeyse yüzdeyle yaptığı kilometre tutuyor birbirini. O da güzel. Yani hani yüzde yaptığı kilometreden daha çabuk düşmüyor. Bazı araçlarda öyle oluyor çünkü. Bu size menzili tutturabileceğiniz anlamına geliyor. Bunlar güzel özellikler. İçerisi gördüğünüz gibi sürücü için çok iyi bir izole edilmiş bir alan var. Yolcuyu da ayırmışlar buradan. Burada çok rahat aracı kullanabiliyorsunuz. Önünüzü rahat görebiliyorsunuz. Biraz ben aşağıda kullanıyorum gerçi ama benim sevdiğim tarz bu. Bir de farların, bu dinamik farların özellikleri var. Öndeki araca hızınıza göre fazla yaklaşırsanız yerde size bir çarpışma işareti uyarısı yapıyor ki çok yaklaştın diye. Sinyal verdiğinizde keza yine yerde işaretle sağınızda solunuzda biri varsa yine uyarıyı yapıyor.
Araç çok akıllı bir araç. Birçok elektronik, dijital, teknolojik hem konfor hem güvenlik özelliği var. Böyle bir araç kullanıyorsanız bu aracın özelliklerinin tamamını öğrenmenizde fayda var. Hem keyif alacaksınız hem önünüze çıktığında şaşırmayacaksınız. Çünkü ilk kez görüyorsanız şaşırabilirsiniz. Kapıyı açtığınızda gece kapı aydınlatmaları sayesinde yere Mercedes logosunu veriyor. O da hem etrafı aydınlatıyor hem de marka imajı için kendi logosunu yere basmış oluyor. Şöyle baktığınızda çerçevesiz ayna, buradan perdeyi böyle yaptınız, arkaya doğru hemen elektrikli olarak dokunmatik olarak açabiliyorsunuz ve içerisi daha fazla ışık alıyor. Bu bölümü kaldırabilirsiniz. Şöyle yapalım. Bakın buradan hava alabilirsiniz yazın en azından ya da bu bölümü biraz daha böyle geriye doğru da açabilirsiniz. Tercihinize kalmış durumda. Evet, malzeme kalitesi tabii ki her zaman olduğu gibi markaya yakışan şekilde güzel malzemeler kullanılmış. İşçilik oldukça iyi. Havalandırma kanalları bu tasarımda bu araya gizlenmiş durumda. Bu ortada iki tane var bakın ama boydan boya bu şerit devam ediyor aslında. Ve burada da iki sağda, yani sağ ve solda yuvarlak uçak motorlarını andıran hava çıkışlarına yer verilmiş. Onlar da çok şık. Müzik sistemi Burmester kullanılmış. İçeride çok kaliteli bir müzik dinleme şansına sahipsiniz. 3D olarak. Neye bakarsanız bakın hem kaliteyi hem konforu bu araçta görmeniz mümkün. Fiyatına bakacak olursak tabii ki hem markayla orantılı hem de elektrikli araç olması nedeniyle vergisel olarak da avantajlı. Şimdi isterseniz yola çıkalım. Yola çıktığımızda da araçla ilgili son teknik verileri anlatayım. Buraya kadar hemen hemen her şeyi anlattık. Son teknik detayları paylaştıktan sonra Opet test köşemizi noktalayalım. 2300 kilogramlık bir ağırlığa sahip EQE ama 550 Nm'lik torkuyla da bu ivmelenme pedalına, güç pedalına bastığınız andan itibaren size gücünü hissettiriyor. 218 beygirlik yani 260 kW'lık bir güce sahip. Sıfırdan 100'e 8 saniyede çıkıyor ve maksimum sürati saatte 210 kilometre. Peki bu araç ne tüketiyor bu ağırlıkla, bu ivmelenmeyle? 18,5 ile 15,8 kW arasında 100 kilometrede bir tüketime sahip. Çok huzurlu, çok rahat gidiyorsunuz. Şimdi ben sıkışık bir trafikteyim. Size az önce bahsetmiş olduğum o akıllı reküperasyonu burada yapıyorum.
Nasıl gidiyorum? Gaz pedalına dokunuyorum. Araç ivmeleniyor. Ayağımı gazdan çektiğimde eğer önde yeterli mesafe varsa süzülüyor ama öndeki araca yaklaşırsam frenleme yaparak, daha doğrusu reküperasyonu çalıştırarak hem bataryayı dolduruyor hem de öndeki araca yaklaşmamı engelliyor ve durduruyor beni. Dolayısıyla tek pedalla ben bu aracı rahatlıkla kullanabiliyorum. Bindikten sonra tabii ki elektrikli, konforlu, rahat olduğunu söylemiştik. Buradaki göstergelerden size bahsedeyim. Göstergelerin temasını da yine kişiselleştirebiliyorsunuz. Şurada soldaki ev işaretine bastığınızda önünüze menü çıkıyor ve bu okları üzerinde parmağınızı kaydırarak geçiyorsunuz. Yalın, sportif, klasik, navigasyon, yardımcı ve servis görselleri var, seçenekleri var. Navigasyonu şöyle bir seçtiğimizde ekran tamamen navigasyonu gösteriyor. Dolayısıyla gözümüzü yoldan ayırmadan navigasyonu da takip ederek seyahat edebiliriz. Ama tabii ki hani diğer verileri daha rahat görmek istiyorum derseniz o zaman bu ev işaretine basıp klasik veya sportif veya yalın arasında da bir tercih yapabilirsiniz. Ben klasik menüyü daha çok seviyorum. Ortadaki verileri yine değiştirebiliyorum. Dolayısıyla oraya başka şeyler koyabiliyorum. İşte medyanın ne çaldığını da görebiliyorum. Tüketimi de görebiliyorum. Mesela şu an için start itibariyle diyor 35 kW 100 kilometrede tüketimim var diyor. Tabii bu gittikçe düşecek. Starta çok yakın bir yerdeyiz ve çok rampa çıktığım için. Ama tüketim verileriyle, menziliyle, sessizliğiyle, konforuyla, sunmuş olduğu teknolojik özellikleriyle gerçekten kullanması son derece keyifli bir otomobilin içindeyiz. Bugün size Mercedes'in elektrikli E serisini, EQE'yi anlatmaya çalıştım. İlk sürüş izlenimlerim bunlar. Gözüme takılanlar, beğendiğim yanlar, eleştirdiğim yanlar, bunları sizlerle paylaştım. Bir başka sürüş izleniminde Opet Test köşemizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.